Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Samsunspor'a 500 milyon verirsek neler yapacak? Bir üst lige çıkabilecek mi? Süper Lig'e çıkabilecek mi? Ve Şampiyonlar Ligi'ne gidip Şampiyonlar Ligi'nde başarı sağlayacak mı? Buna bakacağız. Öncelikle Samsunspor'a dünya çapında bir itibar yapalım. Transfer bütçesini 581 yapalım. Son 581 milyonmuş. Maaş şöyle <clears throat> 437 yapalım. Tesisleri iyi oyuncular çıksın diye ve iyi oyuncular getirsin diye üst seviye ve üst düzey modern yapıyorum. Stadyum kapasitesini şöyle arttıralım. En fazla seyirci 100 falan yapalım. Şöyle moralleri falan yükseltelim ve onaylayalım. Samsunspor'a bir de teknik direktör getirelim. Mesela Real nerede? <clears throat> Real Madrid. Zidane'ı şöyle 5 yıldız yapalım Zidane'ı. Neyse normal dursun. Zidane'ı Samsunspor'a yollayalım. Evet, Samsunspor şu anda hazır. Evet arkadaşlar, şu anda bir sene önce bir transfer dönemine bakalım. Transfer döneminde neler yapacaklar, neler edecekler, bunlara bakalım arkadaşlar. 1 Ocak mesela ne yapalım arkadaşlar? Şöyle tatil diyelim. Maç tatile çıkıyorum ben arkadaşlar. 1 Eylül'de transferleri neler yapmış onlara bakalım hep beraber. Hemen geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Samsunspor'a 500 milyon verirsek neler yapacak? Bir üst lige çıkabilecek mi? Süper Lig'e çıkabilecek mi? Ve Şampiyonlar Ligi'ne gidip Şampiyonlar Ligi'nde başarı sağlayacak mı? Buna bakacağız. Öncelikle Samsunspor'a dünya çapında bir itibar yapalım. Transfer bütçesini 581 yapalım. Son 581 milyonmuş. Maaş şöyle <clears throat> 437 yapalım. Tesisleri iyi oyuncular çıksın diye ve iyi oyuncular getirsin diye üst seviye ve üst düzey modern yapıyorum. Stadyum kapasitesini şöyle arttıralım. En fazla seyirci 100 falan yapalım.
Şöyle moralleri falan yükseltelim ve onaylayalım. Samsunspor'a bir de teknik direktör getirelim. Mesela Real nerede? <clears throat> Real Madrid. Zidane'ı şöyle 5 yıldız yapalım Zidane'ı. Neyse, normal dursun. Zidane'ı Samsunspor'a yollayalım. Evet, Samsunspor şu anda hazır. Evet arkadaşlar, şu anda bir sene önce bir transfer dönemine bakalım. Transfer döneminde neler yapacaklar, neler edecekler, bunlara bakalım arkadaşlar. 1 Ocak mesela ne yapalım arkadaşlar? Şöyle tatil diyelim. Maç tatile çıkıyorum ben arkadaşlar. 1 Eylül'de transferleri neler yapmış onlara bakalım hep beraber. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Samsunspor ikinci ligde Samsunspor'a gidiyoruz. İlk maçını galibiyetle ayrılmış. Hemen transfer yapmışlar mı bunlara bakacağım. Gelen transfer Tanis'i almışlar. 22 yaşında. Yani ikinci lige göre bence güzel bir oyuncu. Getafe B takımından Real Madrid'de oynamış ama forma şansı bulamamış. Peki gidenlerde kiralık var. Yani o kadar bütçeyle serbest bir oyuncu almışlar. Enteresan bir durum. Bakalım bu sene şampiyon olabilecekler mi? Bir üst lige, birinci lige çıkabilecekler mi arkadaşlar? Hep beraber buna bakacağız. Evet arkadaşlar, Haziran ayına geldik. 1 Haziran 2020 yılındayız. Samsunspor bir üst lige çıkmayı başarabildi mi ilk sezonunda? Bakıyoruz ve evet, birinci olarak 69 puanla çıkmayı başarmış. Şöyle gol krallığına bakalım. Yok. Asist'te İlyas ve Uçer iki oyuncu var. Gol krallığında ilk 5'te yok. İlk 10'da da yok hatta. İkinci ligden çıkmayı başarmış Samsunspor. <clears throat> Peki oyuncu verimine bakalım. Oyuncu veriminde gollerde Yavuz iyi 18 diyor. Yavuz İlyas ofansif orta saha oyuncusu ve teknik 17. 31 maçta 10 gol 13 asist. Ligde toplamda 42 maçta 18 gol 16 asist.
25 yaşında genç bir yetenek. İsteyen de yok. Çiçek 12 gol forvet. Atabey Çiçek Başakşehir'den kiralıkmış. Peki transfer yapmış mı devre arasında Samsunspor? Buna bakalım. Transfer geçmişi, gelen oyuncu Abayda diyeyim birini almış Malaga'dan. 18 yaşında. 18 yaşında Samsun A2 takımında ama. Enteresan bir durum ya. Hiç para harcamamışlar. Tekniği 15, 28 yaşında bir maça çıkartmış. Aynı şekilde 22 yaşında <clears throat> hiç maça çıkmamış. Peki teknik direktörü kim şu anda? Hala Zidane. Kıtasal turnuva Euro Cup diyor. <clears throat> Türkiye Kupası. Türkiye Kupası'nda Samsunspor finalde Türkiye Kupası'nı Samsunspor almış ilk sezon. Çok enteresan. <clears throat> Kimi elemiş burada? Eskişehir'i. Burada bakıyoruz. Fenerbahçe'ye 1-0 yenilmiş. Fenerbahçe 3-2 <clears throat> deplasman golüyle Fenerbahçe'yi geçmiş Samsunspor. Ondan sonra Başakşehir'de 0-0 ve Başakşehir'i 5-0 yenmiş kendi evinde. <clears throat> Çeyrek finalde Galatasaray 5-0. 0-0 bitmiş en son maç. Yarı finalde Beşiktaş'ı 3-1 ve 4-0'la geçmiş. Trabzon'a karşı da finalde kazanarak arkadaşlar kupasını almış. Euro Cup'ta mücadele edecek. Evet arkadaşlar, bir sene daha ben atlatacağım. Bir sene sonra peki Süper Lig'e çıkabilecek mi? Hep beraber buna bakacağız. Ve Avrupa'da bir başarı sağlayabilecek mi? İlk gidişi Avrupa'ya da bunlara bakacağız hep beraber arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Haziran 2021 yılındayız ve Samsunspor acaba Süper Lig'e çıkabildi mi? Türkiye 1. Lig Rizespor diyor şampiyon. Bakıyoruz hemen. Samsun ikinci olarak çıkıyor. 68 puanla ve Rize önünde.
Enteresan bir durum. En çok gol atan Rize ile beraber en az gol yiyen takım değil. Şöyle bir bakınca Samsun'a hemen bir şöyle Avrupa maçları vardı. Avrupa maçlarında ne olmuş ona bakmak istiyorum. Gruplardan namağlup çıkmış. Lille'in, AEK'in, Dinamo Kiev'in olduğu gruplardan aşamaya gidelim. Eleme etabı finalde Atletico var. Nerede elenmiş? Samsun Valencia'ya karşı toplam skor 5-2. Yani ilk maç 1-1 kalmış. Kendi evinde ve 4-1 yenilmiş. Valencia'ya elenmiş. Atletico almış kupayı. Peki Samsun'da gol krallığında falan kimse var mı burada? Bahattin Köse var. 9 gol. 30 yaşında şu transferlerine bakalım bir de Samsun'un. Bu sene transfer yapmış mı? Şöyle bir bakalım. Gidene bakalım önce. Bayağı bir oyuncu serbest. Toplam kazanç 0. Gelen Peter Etebo'yu almışlar stok eden. Ve bunu devre arasında almışlar sanırım. Evet, 13 maçta 3 gol 2 asist. Güzel. Gakpo'yu almışlar PSV'den 13 milyona. Bu da devre arasında aynı şekilde galiba. 12 maç 5 gol. O kadar bir ne bu oyuncunun kanat yani bekleneni verememiş. Tabia'yı almışlar. 25 yaşında ve 8 gol 5 asist. Güzel. Saraço. Bu oyuncu güzel ama. 23 yaşında da orta saha oyuncusu ve 40 maçta belki de bir üst lige çıkmanın en büyük avantajı. 12 gol 14 asist, ligde 5 atıp 7 asist yapmış. Ve gerçekten güzel bir performans. Ivan Rodriguez var aynı şekilde. Bir gol 7 asist. Büyük ihtimalle bektir. Evet, bek. O da güzel bir performans sergilemiş. Miralles kim? Ücretsiz almışlar. 75 bin bu oyuncunun profili şimdi. 75 bin. Yani şu oyuncunun bayağı bir ederi var. Ama Samsun hiç oynatmamış. Almış ve sadece hazırlık maçında oynatmış. 5 maçta kaleci.
Enteresan bir durum. Takip listesi var mı? Yok. Gelecek yok. <clears throat> Hemen şuradan bir bakalım. En çok maça çıkan Meral. 29 yaşında bek. 2 gol 3 asist. İşte gollere bir bakalım. Muhammed Beşir 24 yaşında ve forvet oyuncusu, 36 maçta 27 gol ve 7 asist. Ligde 24 gol yedi. Kiralıkmıştın geçen sene. Yine İlyas Yavuz var. Gerçekten yani bu oyuncuyu düşünmeye başladım şu anda kariyerimde. Samsunspor'da tekrardan 18 gol ve 13 asist. İlyas Yavuz. Yaşı da o kadar yani şey değil. 26 yaşında. İlk başladığın zaman 25 yaşında oluyor. Bahattin Köse 30 yaşında kanat oyuncusu, 14 gol. Yani çoğu oyuncu katkı vermiş skora. Asiste bakınca Saraço, Yavuz takımın yani bence Yavuz ya kilit oyuncusu. Bu arada Süper Kupa'ya falan da bakalım, orada gördüm. Bakmadık. Süper Kupayı Galatasaray'a karşı 3-0 Süper Kupayı alıyor. Ve burada Fenerbahçe almış. Samsun Fenerbahçe'ye kaybetmiş yarı finalde. Evet, bu sezonu da kupasız kapatmıyor. Ve bir üst lige çıkıyor şu anda. Teknik direktöre tekrardan bir bakalım. Acaba hala Zidane mı var? Şöyle bir bakıyoruz. Evet, hala Zidane var. Evet arkadaşlar. Bir sezon sonra acaba Süper Lig şampiyonu olabilecek mi? Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımların arasında, Beşiktaş gibi, Trabzon gibi takımların arasında Süper Lig kupasını alıp Şampiyonlar Ligi'ne gidebilecek mi? Hep birlikte buna bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sezon daha bitti. Acaba Samsunspor Türkiye'de şampiyon oldu mu? Ve Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon'un yerde Samsunspor 21 galibiyet, 7 beraberlik ve 6 mağlubiyetle attığı 71 gol, 7 41 golle 70 puanla Samsunspor ilk kupasını alıyor. Türkiye Süper Ligi şampiyonu Samsunspor.
Samsunspor büyük bir başarı. Yani 3 sezon ve gelir gelmez şampiyon oluyor. O kadar transfer de olmadı. Transfer geçmişi. Evet, yani kadroların böyle gerçekten verdiğim parayı değerlendirmediler de hiç. Para da almadılar yani. Böyle çok değerli bir oyuncu almadılar öyle. Çok ani izliyorlar. Güzel. Bakalım Türkiye Kupası'nda ne ölmüşler. Hazırlık falan hep. Türkiye Kupası'nda Çilenköy 1-0 yeniyorlar. Beşiktaş almış kupayı zaten. Biz nerede eğlenmişsek? Samsun. Trabzon'a 3-2 kazanmış ama deplasmanda yediği 2 gol mü? Bir gol atmış deplasmanda, 2-1 kazanmıştık biz deplasmanda. Yo, 3-2 biz yenmiştik, 2-1 onlar. Her neyse şöyle bakalım hemen. Nerede? 2-1 yenilmiştik başta. 3-2 yenmiştik, evet. Bari Trabzon kupayı almış olsa. Beşiktaş elemiş onu da. Finalde Konya almış. Şöyle oyuncularımıza bir bakın. Kulüp çalışanları, teknik direktör Sinan hala. Şampiyonlar Ligi'nde. Şöyle bir oyuncu verilerimize bakalım hemen. Değerlere bir bakalım. Suat var. 17 yaşında Anıl Suat. Altyapıdan çıkmış ve 7 gol atıp 15 asist yapmış. Güzel bir oyuncu. Bunu zaten biliyoruz, almıştı. Altyapıdan çıkıp böyle var mı başka? Batuhan Uzun var aynı şekilde. Forvet. 17 maçta 8 gol atmış. İlyas Yavuz'u biliyoruz zaten hepimiz. Yine coşturmuş adam. 15 gol 9 asist. Ben bu oyuncuyu alırım. İlyas Yavuz gerçekten bir verim veren ofansif orta saha. Şöyle hemen bir en fazla maça çıkana bakalım. Köse kaleci, ondan sonra yine Yavuz. Rodriguez diyor. 2 gol 6 asist. Bek oyuncusu yine istenenlerini vermiş. Hemen gollere bakıyorum. Gerçekten İlyas Yavuz acayip hoşuma gitmeye başladı. 12 golle Saraço var. 24 yaşında Arjantinli. Orta sahada oynuyor, kanatta oynuyor. 12 gol 6 asist.
Böyle bir bakınca Suat gerçekten güzel bir oyuncuya benziyor. Şöyle asiste bakalım. Suat asiste. Yavuz var. Yıldırım var. Yedekmiş. Orta saha 28 yaşında. Takımın görüntüsü iyi yani şu anlık. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni peki alabilecek mi Sivas Samsunspor? Buna bakacağız. Bir sonraki sezona gidiyoruz hemen. 2022-2023 yılına. Samsunspor Zidane'la Şampiyonlar Ligi'ni ilk katıldığı sezonda alabilecek mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, 1 Haziran 2020-2023 sezonun sonuna geldik. Bir sezon daha bitti. Acaba Samsunspor yine şampiyon olabildi mi? Ve Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı sağlayabildi mi? Buna bakacağız. Hemen şöyle yapalım. Türkiye. Samsunspor tekrardan 2 puanla Başakşehir'e karşı diyemiyorum. Bir maçı eksik. Bir maç eksik. Hemen oynayalım onu da. Büyük bir çekişme. Ve birinci Samsun oluyor. Fenerbahçe'yi 3-1 yeniyor. 3-1 Fenerbahçe'yi yeniyor. Fenerbahçe yense Başakşehir olacak. Samsunspor 74 puanla şampiyon oluyor tekrardan. Başakşehir ikinci oluyor. Galatasaray 7. Trabzon 3. Beşiktaş 5. Küme düşenler Altınordu, Yeni Malatya, Alanya. Hemen şöyle bir iç sahada bakalım. Samsun'a bir yenilgisi var. Deplasmanda güzel. Hemen oyuncu direktmen oyuncularına gidelim ya Samsun'un. Öyle fazla sıkmayalım size. Şöyle görüntüleme, çıktığı maç, geç goller. Zaracho 20 milyon geçmiş. 21 gol 17 asist. Zaha var burada. Zaha'yı almışlar galiba. 30 yaşında. Kaç almışlar? 41,5 ve 25 maçta 20 gol atıp 8 asist yapmış. Aynı şekilde Samuel Chukwueze, bu da yeni bir transfer galiba. 24 yaşında. 55 milyona almışlar. Bu sefer paraya kıymışlar. 12 gol 13 asist. Şöyle gençlere bakıyorum.
Yavuz'un soluğu kesilmiş galiba. 9 maç, 3 gol, 1 asist. Suat var. 18 yaşında. Anıl Suat altyapıdan yetişme, 6 gol 16 asist. Şöyle bir transferlere bakalım. Tam tamına 136 net harcama. Giden 22,5. Etobo'yu satmışlar. Gelen 158 Daka'yı almışlar. <clears throat> Daka neler yapmış? 10 gol 10 asist. Wolfsburg'dan almışlar bir oyuncu Felix diye. 44 maç 2 gol 1 asist. Saponic'i almışlar. Fazla oynamamış. Bu arada <clears throat> Şampiyonlar Ligi'ne bakmayı unuttuk biz. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nden Real'in olduğu gruptan 5 galibiyet bir beraberlik lider olarak çıkmışlar. Hemen şöyle eleme etabı diyelim. Juventus kupayı almış. Biz nerede elenmişiz? Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde yokuz. Birinci eleme turunda şampiyon Juventus bizi elemiş arkadaşlar. Maalesef onu da alamayız. Alamamışız. Şöyle bir bakalım. 22,5 milyon kalmış. Tesisler zaten üst seviyedeydi. İptal diyelim. Zidane 6. sırada, oldukça güvenli. Yani güzel bir Samsun için deneyim oldu bence. Başarılı da olduğunu inanıyorum ben. Başka takımlarda böyle challenge'lar yapmamın, böyle Niğde olsun, Ankara takımları olsun, İç Anadolu takımları olsun denemek istediğim takımlar var. Sizin de eğer önerileriniz varsa şu takımı şu takımı deneyebilirsin diye deneriz. Güzel bir kapanış yapalım o zaman. Bu arada videoyu buraya kadar izliyorsanız lütfen abone olun, destek olun bana. Destek olanlara, buraya kadar izleyenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.